Merhaba sevgili çocuklar, ben Hüseyin Öğretmen. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yine önceden belirttiğim gibi saatlerin devamı ile ilgili bir videomuz var. Zaman kavramını vermiştim bir önceki videoda. Bugün de saat çeşitlerini bir göreceğiz ve arkasından saati okuma çalışmaları yapacağız. Evet, başlayalım. Sevgili çocuklar, insanların günümüzde ve daha önceden de kullandığı çeşitli saatler var. Bunlardan birisi duvar saati. Hemen göstereceğim size. Elimde de var. Evet. Duvarımıza astığımız saat. Diğeri masa saati. Yine bir örnek gösteriyorum size hemen. Ayakları var bakın masaya koymak için. Şirin yeşil bir saatimiz. Evet, annemin saati bu. Masa saati. Bir diğeri kol saati çocuklar. Açıklamaya gerek yok değil mi? İnsanların koluna taktığı saatler. Evet, kol saatimiz. Cep saati bende yok. Babamda vardı. Rahmetli babamda, dedemde vardı. Genellikle yaşlılar kullanırdı bunu eskiden. Günümüzde pek kalmadı kullanan. Kum saati. Evet, teknolojik olarak günümüzdeki saatler icat edilmeden önce insanların uzun süre kullandığı bir saattir çocuklar. Güneş saati yine bugünkü saatler icat edilmeden önce kullanılmış. Çok eski çağlarda kullanılan bir saat. Bir çubuk, saat üzerinde bir çubuk ve güneş ışığının gölgesi rakamlar üzerine düşüyor ve bu şekilde kullanılan güneş ışığından yararlanılarak ve nesnelerin gölgesinden de yararlanarak kullanılan bir saat. Dijital saat dediğimiz bir saat var çocuklar 7. sırada. Dijital saat de nedir? Elektronik saat de diyoruz günümüzde veya sayısal saat diyoruz. Duvar saatleri, masa saatleri, kol saatleri, cep saatleri genellikle bunlar çoğunlukla analog saat dediğimiz saatler. Analog saat nedir çocuklar? Hemen yanda resmimizde de göstereyim. Akrebi, yelkovanı ve bazılarında da saniye göstergesi olan saatlere diyoruz. Mesela bu kol saati de bir analog saat. Baktığımız zaman akrebi, yelkovanı var. Duvar saatimiz üzerinde de görelim. Analog bir saattir bu. Nedir? Akrebi var, yelkovanı var, saniye göstergesi var. Bunlara biz analog saat diyoruz. Sevgili çocuklar, buradaki resmimizde de bu saatlerin, saydığım saatlerin hepsinin resmi var. Bir bakalım. Masa saati, duvar saati. Bir tane daha duvar saatimiz var burada. Bunlara guguklu saat diyoruz. Hani içinden kuş çıkıp ötüyor falan ya. Cep saati dediğimiz saat ve kol saati. Sayısal saat dediğimiz diğer adıyla dijital veya elektronik saat dediğimiz saatler. Varsa sizin veya ailelerinizin cep telefonlarının ekranında gördüğümüz saattir bu genellikle. Evet, eski çağlarda kullanılan kum saati ve güneş saatine de birer örnek resim göstermiş olduk.
Sevgili çocuklar, şimdi de ne yapıyoruz? Saat okumaya geçeceğiz. Oldukça dikkatli dinlemenizi isteyeceğim. Çünkü burada oldukça zorlanıyorsunuz saatleri okumada. İşte saat kaç, yarım mı, çeyrek mi, kaçı kaç geçiyor, kaça kaç var. Efendim, öğleden önce olursa ne olur, öğleden sonra olursa ne olur? Hiç merak etmeyin. Bu dersimizi izlediğinizde artık hiç karıştırmayacağınızdan eminim. O zaman başlayalım. Evet, bir saat modelimiz var sevgili çocuklar. Analog saat modelimiz var. Analog saatlerde 12 sayısı bizim için imparator diyelim. Evet, saat. Yani saati de, dakikayı da, saniyeyi de belirlerken, zamanı belirlerken en çok yararlandığımız sayı üstte ortadaki 12 sayısı. Bu modele dikkat ederseniz sevgili çocuklar, model üzerinde 1'den başlayıp 12'ye kadar ne var? Sayılar var. Tüm saatler böyledir. Analog saatler 12'ye kadardır. İki sayı arası sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5 aralıktan oluşur. 5 dilimden oluşur veya buna birim diyoruz. 5 birimdir. İşte bu birimin adı da çocuklar dakikadır. 12 ile 1'in arası 5 eşit parçaya bölünmüş. Bu şu anlama gelir. 12 dakikadır. Özür diliyorum, 5 dakikadır. 1 ile 2'nin arası da öyle bakın, 5 birim. 2 ile 3'ün arası da 5 birim. Hangisine bakarsanız bakın 8 ile 9'un, 10 ile 11'in, 11 ile 12'nin, kısacası iki sayı arası 5 eşit parçaya bölünmüştür. Bunun anlamı şudur. Bu aralıkta 5 dakikalık zaman gösterilir. 5 dakikadır diyoruz. E peki kaç tane 5 dakika var? Yelkovanımız 12'de. Başladık 12'den. Uzun çubuk. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. 60 birim ilerledi yelkovanımız ve aynı yere geldi. Bunun anlamı şu çocuklar. Saat kadranı 60 eş parçaya bölünmüştür ve 60 dakikayı gösterir. Yelkovan bir tur attığında 60 dakika geçer ve akrebimiz üzerinde bulunduğu, diyelim ki 1'de bulunuyorsa bu süre içinde ne yapar? 2'ye kadar ilerlemiş olur. 1'deydi akrep. Yelkovan bir tur attı, tekrar aynı yere geldi. Bakın akrep ne oldu? 2'nin üzerine geldi. Yelkovan bir tur attı, 60 dakika ilerledi. Akrep 1'den 2'ye geldi. Yelkovanımız bir tur daha attı kadran üzerinde. Tekrar 12'ye geldi. Akrebimiz 3'e geldi.
Yelkovan 60 aralık 60 birim daha ilerledi, bir tur attı. Kısa çubuğumuz, akrebimiz 4'ün üzerine geldi. Yelkovan bir tur daha attı. 60 birim ilerledi. Kısa çubuğumuz yani akrebimiz 5'i gösterdi. 4'ten 5'e geldi. Akrebimizin 2'den 3'e gelmesi sırasında 1 saat, 3'ten 4'e gelmesi sırasında 1 saat, 4'ten 5'e gelmesi sırasında 1 saat geçer. Yani iki sayının arası, kısa çubuğun kat ettiği iki sayının arası 1 saattir. Bu arada da yelkovan 60 birim ilerlediği için diyoruz ki 1 saat 60 dakikadır. Şimdi sayılarımızı gördük, kadranımızı gördük, yelkovanımızı, akrebimizi gördük. Şimdi sevgili çocuklar, yelkovanımı çiziyorum. Uzun çubuk dakikaları gösterir. Önceki derste söyledim. Dakikaları gösterir. Şu anda 12'nin üzerinde. İlerledi, ilerledi, gitti, geldi, dolaştı, bir turunu tamamladı, tekrar aynı yerde. Şimdi neyi gösteriyor kısa çubuğumuz? Akrebimiz 1. Şimdi saatimizi yazalım. Saati okurken sevgili çocuklar ilk önce kısa çubuğa bakıyoruz. Hangi sayıyı gösteriyor veya hangi sayıyı geçmiş? 1'i gösteriyor. Hemen yazıyoruz. 1. Saatleri yazarken bir basamaklı sayıların önüne 0 ekliyoruz çocuklar. 0, 1. Yelkovanımız ne yapsın? Akrep 1'deyken bir tur atsın. Gitti, bir tur attı, 12'ye geldi. Bakın. Ne oldu şimdi? Dakikalarını da yazalım da çocuklar, biraz önceki saatin 1.00'dı. Şimdi 2'yi gösteriyor. Yani 02.00. Saatleri yazarken çocuklar, saati gösteren sayılarla dakikayı gösteren sayıların arasına analog saatleri yazarken bir tane nokta koyuyoruz. Karıştırmayalım çocuklar. Bazen iki nokta koyuyorsunuz. Hayır. Bir nokta konur. 01.00. Okunuşu saat 1. 02.00. Okunuşu saat 2. Şu anda akrebimiz 2'yi gösteriyor. Saat 2, yelkovan 12'de. Sevgili çocuklar, dikkat ediyor musunuz? Yelkovanın yeri değişmiyor. 12. Tam saatleri anlatıyoruz. Tam saatlerde yelkovan her zaman 12'dedir. Şimdi yelkovan bir tur daha atsın. Tekrar 12'ye gelsin. Akrepte nasıl bir değişiklik olur? 3'ü gösterir. Bu ne demektir? Saatimiz, önce akrebi okuyorduk. 3. Önüne 0'ı koyduk. Noktamızı koyduk.
Saat tam olduğu için, saat başı olduğu için dakikalara 0 yazıyoruz. 0, 0. Yelkovanımız bir tur daha attı. Tekrar 12'ye geldi. Bakalım. Akrebimiz 4'ü gösterdi. Saat kaç? Kısa çubuğumuza bakıyoruz. Saati gösteren akreptir. 4. 4'ü yazıyorum. Önüne sıfırımı koyuyorum. Yelkovan turunu tamamladığı için, tam 12'ye geldiği için dakika kısmına 0 yazıyorum. 0, 0. Haydi şimdi ikisini de silelim ve bir tam saat oluşturalım. Evet. Yelkovan yine 12'yi gösteriyor. Kısa çubukta diyor ki ben 8'in yanına gitmek istiyorum. 8'i çok sevdim. Evet, hemen saati okurken akrebe bakıyoruz. Gösterdiği sayı 8. Yazıyorum. Önüne sıfırımı koyuyorum. Saat 8. Peki yelkovan turunu tamamlamış mı? Tamamlamış, gelmiş 12'ye. O turu tamamladığında 12'ye gelir her zaman. Tamamladığı için saat tam diyoruz. Tam kaç? 8. Ve yine siliyorum. Yine bir tur atmış gelmiş yelkovanımız. Bu sefer akrep nerede bakalım? 5'i gösteriyor. Saati önce kısa çubuktan okuyoruz. Gösterdiği sayı 5. Önüne 0'ı koyuyoruz. 0, 5. Yelkovan turunu tamamlamış. Gene başlangıç noktasına dönmüş. 0, 0. Evet, tam saatler böyle. 0100 analog saatin yazılışı. Peki dijital saat bunu nasıl gösterir? Çok basit çocuklar. Dijital saatlerde tek değişiklik noktalardır. Bir değil iki nokta. 0100, 0200, 0300, 04 00, 08, 2 nokta, 2 nokta 00 ve 05, 2 nokta 00. Tek değişiklik nedir çocuklar? Saat bölümleri aynı, dakika bölümleri aynı. Dijital saatlerde, yani sayısal saat dediğimiz elektronik saatlerde saatle dakikalar arasına iki nokta üst üste koyuyoruz. Peki şimdi gelelim yarım saatlere. Yarım saatlerde çocuklar biz buçuk diye de okuruz. Ne zaman yarım saat olur? Onu anlatalım. Yarım saatlerde Bir defa yelkovanımız hep altının üstündedir. Bakın tam saatlerde 12'yi gösteriyordu. Yarım saatlerde yelkovanımız yolun yarısını tamamlamıştır. 60 birimin 12'den başlayarak 30 birimini tamamlamıştır. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yolun yarısını gitmiştir ve yarım saatlerde hep 6'yı gösterir. Peki bu arada akrep ne yapar? Akrep iki sayının arasındadır. Örneğin akrep 1 ile 2'nin tam arasındadır. Tam ortasındadır. Yarım saatlerde tekrar ediyorum. Yelkovan hep altının üstünde. Akrep 1 ile 2'nin tam arasındadır. Yelkovan yolunu yarılamıştır 60 dakikayı. Akrep de 1 ile 2 arasındaki yolun yarısını tamamlamıştır. Peki o zaman saatimizi yazalım. Saatimizi yazalım. Önce akrebe bakıyoruz çocuklar. Akrep hangi sayıyı gösteriyor veya hangi sayıyı geçmiş? Bu soruyu soruyoruz. 1'i geçmiş. Öyleyse 0, 1, 1'i geçtiği için 0, 1 diyorum. Yelkovan nerede? 6'da. 6'da ise yolun yarısına gitmiştir. Yarım saattir. 60'ın yarısı 30 olduğu için ne yapıyorum? Noktadan sonra 30 koyuyorum. Saat 01:30. Şimdi bakalım. Saat 7 ile 8'in arasında akrebimiz. Bu ne demek? Akrep 7 ile 8 arasındaki bu yolun yarısını gitmiş. Yelkovan yine kendi yolunun 12'den başlayan yolunun yarısını gitmiş. Yine yarım, yani buçuk, kaç buçuk ya da kaç yarım. Neye geçmiş? 7'yi geçmiş. Hep geçtiği sayıyı yazıyoruz önce. 7. Yelkovan 30 dakika ilerlemiş. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bu da gitti. Bakalım. Akrep 3 ile 4'ün arasında, onun yolu 3 ile 4 arasıydı. Onun yarısına gelmiş. Yelkovan'da 60 dakikalık yolun yarısına gelmiş. 6'yı gösteriyor. Saatimiz kaç? 3'ü geçtiği için önce 0, 3. Evet, sonra ne diyoruz? Yolun yarısını gitti. Yarısı 30 dakikaydı. Bir turluk yolun yarısı 30 dakikaydı. 03:30. Silmemize gerek yok. Kalsın hadi bakalım. Yelkovan diyor ki 10 ile 11'in arasındayım. 10 ile 11'in arasındayım. O zaman bakıyorum. Kaçı geçmiş? 10'u geçmiş. 10'u geçtiğine göre önce 10'u yazıyorum. 10 nokta. Yelkovan yine yerinde duruyor. 6'da. 30. Evet. Akrep bu sefer 12 ile 1'in arasında sevgili çocuklar hangi sayıyı geçmiş? 12'yi geçmiş. Onun yolu 12 ile 1 arası ve yarılamış. Arada yelkovan da kendi yolunu yarılamış. Öyleyse saatimiz 12:30. Evet, dijital saatte nasıl göreceğiz bunları? Bu saatleri 01 2.30, 07 2.30, 03 çift nokta 30, 10.30, 10 çift nokta 30 ve 12 nokta nokta 30. Tek fark neydi? Noktanın iki tane olmasıydı dijital saatte. Ve çeyrek saatlere geldik sevgili çocuklar. Kesirlerden hatırlayacağınız üzere bir bütünün 4 eş parçasından birine çeyrek diyorduk. 60 dakikadan oluşan saatimizin bakın şu bölümünü bir çeyrek, 3 ile 6 arasındaki bölümünü ikinci çeyrek, 6 ile 9 arasındaki bölümünü üçüncü çeyrek, 9 ile 12 arasındaki dördüncü bölümünü de dördüncü çeyrek olarak düşünebiliriz. Bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek. Bu ne demek? 4 tane çeyrek saatin toplamından oluşur bir saat. Peki bir çeyrek saat kaç dakikadır? 15 dakikadır. 60'ın çocuklar 60 dakikayı 4'e bölersek, çeyrek bütünün 4'te biriydi. 60 dakikayı 4'e bölersek 15 yapar. Bu demektir ki bir saatin çeyreği 15 dakikadır. Evet. Yine yelkovanımız 12'de. Yelkovanımız 12'de. Düzeltiyorum. Yelkovanımız 3'ü gösteriyor. Yelkovan 12'den ne kadar uzaklaşmış? Bakıyoruz şimdi. 5, 10, 15 dakika. 15 dakika çeyrek saatti. Öyleyse çeyrek geçiyor. Dakikaları gösterdiğine göre dakikalarımız çeyrek geçiyor. Peki kaçı çeyrek geçiyor? Akrep de çocuklar birin üzerinden geçmiş, biraz ilerlemiş, 2'ye doğru gidiyor. Biri bir miktar geçmiş. Akrep de kendi yolunun çeyreğini gitmiş çocuklar. Öyleyse saat kaç? Bakıyoruz. Kaçı geçti? Biri. Ne kadar geçti? 5, 10, 15. Ve yazıyoruz. Saat 1'i geçtiği için akrep 01 ne kadar geçti? 15 dakika geçti. 15 dakika çeyrek saat olduğu için 01:15 diyoruz. Dijital saatini hemen yazalım. 01 nokta nokta 15. Peki Yine 15'in 3'ün üzerinde akrebimiz, düzeltiyorum yelkovanımız. Akrebimiz bakalım kaçı geçmiş? 10'u biraz geçmiş. Saati söylerken önce akrebe bakacaktık. Kimi geçti? 10'u. Yazalım 10'u. Ne kadar geçmiş? Yelkovan 12'den ne kadar uzaklaşmış? 5, 10, 15 dakika. 10, 15. 10'u çeyrek geçiyor. Şimdi bakalım. Yelkovan yine yerinde duruyor. 3'ün üzerinde 12'den başlayarak 15 dakikalık zamandı bu. 15 yani çeyrek geçiyor. Peki akrep hangi sayıyı geçmiş? 4'ü geçmiş. Öyleyse diyoruz ki 4'ü 04 şeklinde yazıyoruz. Kaç geçmiş? 15. 15 geçiyor. 4'ü 15 geçiyor. 4'ü çeyrek geçiyor. Ve yelkovanım yine aynı yerde 3'ün üzerinde 12'den 15 dakika uzaklaşmış. Hemen yazacağım. 15 dakika uzaklaşmış. Peki akrebim nerede? 12'yi geçmiş. Saat kaç? 12'yi biraz geçtiği için 12 diyorum. 12.15 diyorum. Yelkovanım yine 3'ün üzerinde. Akrebime bakıyorum. 7'yi geçmiş. Saat kaç? 07. Yelkovan ne kadar uzaklaşmış 12'den? 15 dakika. 7'yi çeyrek geçiyor. 07 15 ve son alıştırmamızı yapalım. Yelkovan yine 3'ün üzerinde 12'den 15 dakika uzaklaşmış. Hangi saati geçmiş? 6'yı bir miktar geçmiş. Saatimiz 06 15. 6'yı 15 geçiyor. Evet. Dijital saatlerini yazalım. 10.15, 04.15, 2 nokta koyuyoruz bu sefer. 12.15, 07.15, yine 2 nokta ve 06.15. Okuyoruz. Biri 15 geçiyor. Diğer adıyla biri çeyrek geçiyor, 10'u çeyrek geçiyor, 4'ü çeyrek geçiyor, 12 çeyrek geçiyor, 7'yi çeyrek geçiyor, 6'yı çeyrek geçiyor. Bunları da okumuştuk öncekilerini. 1.30 diye de okuyoruz sevgili çocuklar. 1.30, 1.30, 10.30, 10.30, 10.30, 10.30, 7.30, 7.30. Tam saatlerde sıfırları söylemiyoruz çocuklar. Sadece saat kısmını söylüyoruz. Saat 1, saat 2, saat 3, saat 4, saat 8, saat 5. Sevgili çocuklar, saatleri Tam, yarım ve çeyrek olanlarını bu derste size verdim. Daha sonraki dersimizde diğer saatleri de vereceğiz. Yani çeyrekten biraz daha fazla geçiyorsa nasıl okuyacağız? Örneğin yelkovan 6'da değil de 6 ile 7'nin arasında nasıl okuyacağız? Tamamını okumayı da, tüm saatleri okumayı da bir sonraki videomuzda anlatacağım. Şimdilik şunu ekleyerek dersimi bitirmek istiyorum. Eğer çocuklar saate baktığımız zaman öğleden önce ise, öğleden önce ne demek biliyor musunuz? Gece saat tam 24'ten öğlen 12'ye kadar olan zaman. Tekrar ediyorum, gece 24.00'dan öğlen 12'ye kadar olan zamanı biz öğleden önce diye değerlendiriyoruz. Saate baktık. Peki öğle saatini ne olarak kabul ediyoruz saatleri okurken? 12. Tam öğle kabul ediyoruz. 12'den sonraki saatleri söylerken ne yapıyoruz? 12'nin üstüne akrebin gösterdiği saati ekliyoruz. Bakın akrep 1'i gösteriyor. Öğleden sonra ise 12'ye 1 ekliyoruz. 12'nin üzerine 1 ekliyoruz. 13. Öğleden sonra akrebimiz tam 2'yi gösteriyorsa 12'nin üzerine 2 ekliyoruz. 12, 2 daha 14. Saat 14. 8'i gösteriyorsa artık akşam olmuştur. Hava kararmıştır neredeyse. 8'i gösteriyorsa akşam yine öğlen 12'nin üzerine 8 ekliyoruz. 12, 8 daha 20, saat 20 diyoruz. 5'i gösteriyorsa akşama doğru, öğlen geçmiş artık. Ne yapıyoruz çocuklar? Saat akrep 5'i gösteriyorsa 12'nin üzerine 5 ekliyoruz. Yani basit bir toplama işlemi yapıyoruz. 12, 5 daha saat 17 diyoruz. Yarım saatlerde de aynı şekilde çocuklar. Diyelim ki öğleden sonra akrebimiz nerede? 1 ile 2'nin arasında. Neyi geçmiş? 1'i geçmiş. Ne kadar? 30 geçmiş. 12'ye 1'i ekliyoruz. 12 1 daha 13 dakikasını aynen yazıyoruz. 13.30. 12'ye öğleden sonraki saatlerde 7'yi ekliyoruz. 19 dakikasını aynen yazıyoruz. 19.30. Saat 3.30. Öğleden sonra 12'ye saat kısmını ekliyoruz. 3, 15 ediyor. 12, 3 daha 15 dakikasını ekliyoruz. 15.30. Aynı şekilde çeyrek saatlerde de diyelim ki öğleden sonra saatin akrebi 1'i gösteriyor çocuklar. 1'i de 15 geçiyor. Peki bunu nasıl söyleyeceğiz? 12'nin üzerine 1 ekleyeceğiz. 12, 1 daha 13, 13, 15. Öğleden sonra diyelim ki saat 4. 12'nin üzerine bu saatin saat kısmını olan 4'ü ekliyoruz. 12, 4 daha 16 dakikasını yazıyoruz. 16, 15. 12, 15. <clears throat> Düzeltelim. Bunu geçelim. 6, 15 olsun.
12'nin üzerine vakit öğleden sonra ise 6'yı ekliyoruz. 12, 6 daha 18, dakikası 15. Ne diyoruz? 18, 15. Evet sevgili çocuklar, bu dersimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, abone bulun. Çalışmalarımızı beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız eleştirilerinizi yazabilirsiniz çekinmeden. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.